Merhaba sevgili arkadaşlar. Cebirsel ifadeler, eşitlik ve denklem konusunun ikinci testinin çözümleriyle birlikteyiz. İlk sorumuz şöyleymiş. 20 soruluk bir testte öğrenciler doğru cevapladıkları her bir soru için 5 puan almaktadırlar. Yanlış cevapladıkları her 3 soru için de doğru cevapladığı soru sayısından bir adet düşürülmektedir. Yani 3 yanlış 1 doğruyu götürüyor. Bu testin tamamını cevaplayan bir öğrenci 60 puan aldığına göre kaç soruyu doğru cevaplamıştır? Doğru sayısına D diyelim. O zaman yanlış cevap sayısı da ne olur? 20 tane soru olduğuna göre testte buradan doğru yaptıklarımızı düşersek yanlışları buluruz. Bunu da 3'e bölersek doğru sayısından düşeceğimiz soru adedini bulmuş oluruz. Şunu da E'ye benzetelim. Her bir doğru içinde kaç puan alıyormuşuz? 5 puan alıyormuşuz. Bunlar 60 puan yapmış. Denklemimizi yazdık. Şimdi sorumuzu çözelim. Bunun paydası 1 ise 3 ile çarpacağız, değil mi? Payda işlememiz lazım. 3D eksi 20. Bu eksiyi eksiyle açtığımız için eksi eksinin çarpımı artı yapıyor. Dikkat edeceğiz. Eşittir 60 bölü 3 unutmayalım. Şimdi burada ne yaptı? Her iki tarafı da 3 ile çarpalım. Değil mi? O zaman ne olacak? Bu 3 bunu götürdü. Şimdi şurası 3D, 1D daha 4D. 5 ile 4D'yi çarparsak 20D yaptı. 5 çarpı eksi 20'de ne yapar? 100 yapar. 60 çarpı 3, 180. Eksi 100'ü buraya atarsak 20D eşittir 280 oldu. Her iki tarafı 20'ye bölersek D eşittir 14. Yani doğru sayımız 14 oldu. Evet, biri çözdük. 2'ye bakalım. Verilen cebirsel ifade ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. İki değişkeni vardır. X ve Y. Doğru. Katsayıların toplamı 10'dur. Bakalım. 5 eksi 3 artı 8 toplamı ne yapar? 10 yapar. Doğru. Sabit terimi 8'dir. Bakıyoruz. Sabit terim 8. Doğru. Terim sayısı 2'dir. Öyle mi? 1, 2, 3. Terim sayısı 3. Yani bu doğru değil. Yanlış. Aradığımız cevap A şıkkı. Üçüncü soruya bakıyoruz. Can 21 yaşında, Cem ise 7 yaşındadır. Buna göre kaç yıl sonra Can'ın yaşı Cem'in yaşının 2 katı olur? Şöyle yazalım. Can ve Cem.
Can kaç yaşında? 21. Cem kaç yaşında? 7. Sonra bize diyor ki kaç yıl sonra? Kaç yıl sonra olsun? X yıl sonra. Bilmiyoruz. Can'ın yaşına X ekleyelim. Cem'in yaşına da X ekleyelim. Sonra diyor ki 2 katı olur. Bunu da 2 ile çarparsak bize Can'ın yaşını vermesi gerekiyor. Denklemi çözelim. 21 artı x eşittir 2 çarpı 7'den 14, 2 çarpı x'ten 2x. X'i buraya atarsak 2x eksi x oldu. 14'ü de bu tarafa atarsak eksi olarak geçti. 2x eksi x, x, 20'den de 14 çıktı 7. X eşittir 7. 7 yıl sonra 2 katı olurmuş. İsterseniz kontrol edelim. 7'ye 7 ekledik 14, 21'e 7 ekledik 28. Evet, 28 14'ün 2 katı. Demek ki doğru çözmüşüz. Dördüncü soruya geldik. Bütün kenarları eşit olan üçgene eşkenar üçgen denir. Eşkenar üçgenin kenarlarından birisinin uzunluğu 3x eksi 7 santim, diğerinin uzunluğu da 2x artı 3 santimdir. Buna göre bu üçgen çevresi kaç santimdir? Aslında bunlar buna eşit çünkü kenarların hepsi birbirine eşit. Bize eşitliği zaten vermiş. 3x eksi 7 eşittir 2x artı 3. 2x'i buraya atarsak ne oldu? 3x eksi 2x oldu. 3 sağda duruyor. Eksi 7'yi de bu tarafa atarsak artı 7 olarak geçti. X eşittir 10 oldu. X 10 bulduk. Bitti mi sorumuz? Hayır. Biz x'i bulduk. Bir kenar uzunluğu ne? 3x eksi 7 veya 2x artı 3. 2x artı 3'ten 2 çarpı 10 artı 3 eşittir ne oldu? 23 oldu. 23 nedir? Bir kenar uzunluğu. Değil mi? Kenar uzunluğuydu. Her biri 23 ise, değil mi? Ve hepsi birbirine eşitse ne yapar? Üçünün toplamı 69 yapar. Beşinci soruya geldik. Deniz kalem sayısını soran Ali'ye şöyle cevap vermiştir. Kalemlerin sayısının 3 katının 4 eksi. Direkt yazalım. Kalemlerinin sayısına K diyelim. Kalemlerin sayısının 3 katı 3 çarpı K eksi 4. Yine kalemlerimin sayısının 4 fazlasının, kalemlerin sayısının 4 fazlasının 2 katına eşittir. Çarpı 2. Bunlar birbirine eşitmiştir. Buna göre Deniz'in kalem sayısını gösteren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyoruz. Hangi seçenekte doğru olarak verilmiş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi A seçeneği bizim denklemi vermiş.
Bugün Can ve Mehmet'in yaşları toplamı 30'dur. 3 yıl önce Can'ın yaşı Mehmet'in yaşının 2 katı olduğuna göre Can bugün kaç yaşındadır? Yazıyoruz. Can ve Mehmet. Can X yaşında olsun. X'in yaşı toplamı 30 olduğuna göre 30'dan Can'ın yaşını çıkarırsam Mehmet'in yaşı olur. Diyor ki 3 yıl önce X eksi 3. Bundan da 3 çıkaralım. Böyle olunca ne oluyormuş? Diyor ki Can'ın yaşı Mehmet'in yaşının 2 katı. Mehmet'in yaşını 2 ile çarparsak Can'ın yaşını buluyoruz. Şimdi denklemi çözüyoruz. 30'dan 3 çıktı. 27, 2 çarpı 27 54 yapar. Eksi x 2 ile eksi x'i çarptık. Eksi 2x oldu. Eksi 2x'i karşıya geçirdik. X artı 2x olur. Değil mi? Eksi karşıya artı olarak geçti. 54 buradaki eksi 3 karşıya artı geçti. 3x eşittir 57 oldu. Her iki tarafı 3'e bölersek x eşittir 19 olur. Demek ki Can 19 yaşındaymış. Eğer Mehmet'i sorsalardı 30 eksi 19'dan değil mi? 11'i bulacaktık. Ama bize Can'ın yaşı sorulmuş. Evet. Sude ve Naz tiyatroya girmek için bilet kuyruğundalar. Sude ve Naz bilet birlikte kuyrukta toplam 30 kişi vardır. Sude baştan 20. Naz ise sondan 24.'dür. Buna göre Sude ile Naz arasında kaç kişi vardır? Arkadaşlar bu tip soruların kolay bir çözüm yolu vardır. Onu da şöyle yapıyoruz. Verilenlerin tümünü yazıyoruz. 24 artı 20. Sude ve Naz 2 kişiler. Bu 2'yi attık. Sonra kuyrukta 30 kişi vardı. Bunu da çıkardık. Şimdi bakalım. 24 artı 20 44 yapar. Eksi 2 eksi 30 da eksi 32 yapar. 44'ten 32 çıkarsak ne yapar? 12 yapar. Buna göre Sude ile Naz arasında 12 kişi vardır arkadaşlar. Bu da bu işin kısa yolu. Nurcan'ın kitaplığında A tane raf vardır. Nurcan kitaplığının her rafına A artı 4 tane kitap koyduğunda A tane kitabı kitaplığa sığmıyor ve dışarıda kalıyor. Buna göre Nurcan'ın tüm kitaplarının sayısını veren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Nurcan'ın kitaplığında A tane raf varmış. Her rafa kaç kitap koyuyormuş? A çarpı A artı 4 değil mi? Her raf A artı 4 alırsa A ile çarparız. Sonra kitaplık doluyor. Raflara sığmayan kaç kitap kalıyor? A tane de sığmayan kitap var. Tüm kitapları bu kadar. Şimdi bakalım. A çarpı A kare A çarpı 4 artı 4A artı A daha var. Bu da ne yaptı? A kare artı 5A yaptı. Bunu veren cevap hangisi arkadaşlar? B seçeneğiymiş.
Bir düğün salonunda 60 adet erkek, 46 bayan seyirci vardır. Bu salona kaç tane evli çift gelirse erkeklerin sayısı bayanların sayısının 3 katı olur. Problemin çözümünü veren denklem aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet arkadaşlar. Şöyle diyelim. Erkek, bayan. Erkekler 60 tane, bayanlar 46 tane. Kaç evli çift gelirse, yani her ikisine de aynı sayıda insan gelecek. Bu 60 artı x olacak. Bu da 46 artı x olacak değil mi? Evli çift. Türkiye'de yaşadığımıza göre bir erkek bir kadın. Diyor ki bize erkeklerin sayısı bayanların sayısının 3 katı olur diyor. Bayanların sayısı bu. Bunu 3 ile çarparsak değil mi? Erkeklerin sayısına ulaşırız diyor ve bunu birbirine eşitliyoruz. Bakalım bu ifadeyi veren hangisi? 60 artı x 3 çarpı 46 artı x. Denizli'ymiş arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz şöyle. Bir sayının 8'de 1'inin 3 fazlası kendisinin yarısına eşittir. Buna göre bu sayı kaçtır? Bir sayı yani x olsun. 8'de 1'i değil mi? X bölü 8 olur. Sonra devam ediyoruz. Ne diyor? 3 fazlası. 3 fazlası deyince 3 ekledik. Kendisinin yarısına eşittir diyor. Neye eşitmiş? Kendisinin yarısına. Evet, şimdi bu denklemi çözeceğiz arkadaşlar. 3, x bölü 2, şunu karşıya attık. Sevenler bir yere, sevmeyenler bir tarafa dedik. Ne yapacağız? Payda eşitlememiz lazım, değil mi? Payda eşitlediğimizde ne olur? 4x eksi 3x, pardon 3 yok, sadece x, değil mi? Bu 1. Bölü 8. Buradan da ne oldu? 3 eşittir 3x bölü 8. Bu 3 ile bu 3 gitti. Burada 1 kaldı. İçler dışlar dediğimiz bizim. Yani 1 ile 8'i çarpıyoruz. Buradan x eşittir 8 oldu. Her çözümde farklı yöntem göstermeye çalışıyorum ki arkadaşlar bu tip çözümlerde ufkunuz biraz genişlesin. Ezbere kaçmayın diye. 3 arkadaş 53 tane bilyeyi paylaşıyorlar. Birinci, ikinciden 2 tane fazla. İkinci, üçüncüden 3 tane fazla bilye alıyor. Buna göre en çok bilye alan kaç tane almıştır? Yazalım birinci, ikinci ve üçüncü. Üçüncüye x dedik. İkinci Üçüncüden kaç tane fazla almış? 3 tane. X artı 3. Birinci de ikinciden 2 tane fazla almış. Bu x artı 3 aldığına göre 2 fazlası x artı 5 yapar. Bunlar toplamda ne yapıyormuş? X artı 5, x artı 3 artı x eşittir 53. O zaman ne yaptı? 1, 2, 3. 3x eşittir 53. 5, 3 daha 8. Bunları karşıya attık. Eksi 8 yaptı. 3x eşittir 45. X eşittir 15. X 15 bulduk. 15 doğru cevap mı? Hayır. Bize en çok bilye alanı sormuş. En çok bilye alan hangisi? Birincisi değil mi? Burada yerine koyarsak x kaçtı? 15. 15 artı 5'ten birincisi 20 bilye alır. Cevabımız D seçeneğidir. Verilen şekilde iki farklı kare kullanılmıştır. Kenar uzunlukları şekil üzerinde gösterilmiştir. Buna göre şeklin çevresi kaç birimdir? Bakalım arkadaşlar. Şimdi şurada şunun çevresi kaçtır? Kare olduğuna göre 4 tane A değil mi? Bundan kaç tane var? 1, değil mi? Bu 1, bu 2, bu 3, bu da 4. 4 tane ondan var. Yani 4 çarpı 4A var. Sonra artı içerideki büyük kareyi yapalım. Bir kenarı kaç? A artı 4. Kaç tane kenar var? 4 tane. 4 çarpı A artı 4 olur. Çevremiz bu değil mi? Karenin bütün kenarları eşit olduğuna göre. Buradan 4 çarpı 4A ne yaptı? 16A artı 4 çarpı A 4A artı 4 kere 4 16 yaptı. Buradan da ne? 16A 4A daha 20A artı 16. Sadeleşir mi? Sadeleşir. 4 parantezini alabiliriz. 4 parantezini alırsak 5A artı 4 yapar. Bakıyoruz cevap şıklarına arkadaşlar. Hangisi? Şurada 4 çarpı 4 artı 5A var. Demek ki doğru cevabımız bu. Evet arkadaşlar, bir test çözümünün daha sonuna geldik. Diğer testlerden haberdar olmak istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Testleri çözdüğümüz kitabı almak istiyorsanız eğer aşağıda verilen linkten PDF doküman olarak indirebilirsiniz. Hepinize başarılar dilerim. Diğer videolarda görüşmek umuduyla.